Sağlık alanındaki en büyük yatırımlardan biri olan İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin açılışının ikinci yıl dönümü bugün. Çam ve Sakura, Sakura Şehir Hastanesi Koordinatör Başhekim Profesör Doktor Nurettin Yiyit, A Haber muhabiri Kübra Kılıç'ın konuğu olacak. Hemen dönüyoruz, şimdi sözü kendilerine bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi yılında e, açılışı yapılan ve Avrupa'nın en büyük aslında yanık ünitesine, merkezine sahip olan, aynı zamanda milyonlarca hastaya şifa olan hastanedeyiz şu anda. Şu anda da yanımda e, koordinatör başhekim Doktor Profesör Doktor Nurettin Yiyit var. Hemen ona sormak istiyorum. Aslında iki yılda neler yapıldı bu hastanede, kimlere şifa oldu?
Aslında iki yıl bakıldığı zaman kısa bir zaman ama bu kısa zamanda çok büyük işlere imza attı bu bina. E, biliyorsunuz bu binanın e, açılışından bugüne arada ciddi bir pandemi gibi sıkıntı vardı ve pandemiye rağmen çok iş yapıldı. Çok büyük pandemi rakamları burada yönetildi. Ama bu arada da ayaktan beş milyon üzerinde hastaya şifa verildi ki bu bir Ankara nüfusu gibi bir şey demek. Onun ötesinde iki yüz binin üzerinde yatarak hasta tedavi gördü. Bence en etkileyici rakamlardan birisi de yüz kırk bin üzerinde hasta burada ameliyat oldu. Bence en güzel şeylerden biri de yirmi beş binin üzerinde yeni bebek e, bu, bu binada merhaba dedi e, dünyaya. Bir de bu bina bu süre zarfında çok ciddi e, ziyaretçiler aldı. Dünyanın birçok ülkesinden sağlık yöneticileri, bakanlar gelip burayı yerinde incelediler. Hem sağlık sistemimizi hem sağlık yapılanmamız konusunda hayranlıklarını gizleyemeden ayrıldılar. Ve bu bina e, bu yıl dünyanın en iyi sağlık kompleksi ödülünü aldı. E, sekiz tane hastaneden oluşan bir milyon yirmi bir bin metrekare gibi büyük bir kampüsten bahsediyoruz. Burada elli altı tane eğitim kliniği kuruldu ve hiçbir hastane taşınmadan kurulan bu bina aslında birçok alanda dünyada tıpta ne varsa kendi içinde barındırdı ama ya en büyüğünü ya da en optimum ya da en idealini sunma imkanı sundu. Yanıktan kemik iliğine, karaciğer nakline kadar, hiperbarik ünitesine kadar tıp anlamında dünyada ne varsa bu merkezde barındırabildik ve bunu hizmet olarak sunabildik. Belki de bu bina dışarıdan çok ihtişamlı gözüküyor ama içine baktığımız zaman verdiğimiz hizmet ve sıfırdan hiçbir hastane taşınmadan oluşturulmasını ve bu kadar çok eğitim kliniği ve öğrenci asistan yetiştirme gibi yaptığı fonksiyonları, çok ciddi rakamlarda hastane tedavi etme fonksiyonları hepsini bir yere getirdiğimizde aslında sağlık adına bir anıt dikeceksek sanki bu bir sağlık zafer anıtı gibi bir şey ve dünyanın bence bu iki yıl, bunun üçü, dördü, beşi geldiğinde sadece Türkiye'de değil dünyada konuşacağımız bir merkez olma yolunda hızla ilerliyoruz. Bunu da her geçen dakika aslında ispatlıyor. Yani bugün bile şu an uluslararası birçok heyet var hastanede. Hastanemizi geziyorlar, buradan fikir ediniyorlar. Aslında bu bina, bu kampüs şunu gösteriyor. Biz Türkiye olarak sağlıkta çok iyi yerlere geldik ve uluslararası anlamda çok ciddi hasta transferi ve burası kamu anlamında en çok sağlık turizmi alan binadan bahsediyoruz, kampüsten bahsediyoruz. Biz sağlığın hem başkent olma yolunda ilerliyoruz ülke olarak hem de Geri kalan ülkelere rol model olma yolunda ilerliyoruz. Çam Sakura'da iki yılda çok ciddi bir e, nosyon edindi, nosyon üstlendi ve bu artarak, katlanarak gidiyor. E, şehir hastanelerinin aslında ne kadar önemli ve kıymetli olduğunun da bir tescili burası. E, çünkü yaşam süresi çok hızlı uzuyor ülkemizde ve artık insanların her birinin ek hastalıkları var. Tek hastalığı olan birey neredeyse kalmadı. E, bu şehir hastanelerinde de sanki dal hastanesiymiş gibi birçok hastane tek bir kampüste toplanıyor. Böylelikle bu hastaneye gelen herkes aynı anda birçok dal hastanesinin e, verebileceği sağlık hizmetini bir arada bulma imkanına kavuşuyor. Yaşlanan ve ömür süresinin uzadığı bu dünyada e, bu şehir hastaneleri galiba bu işin olmazsa olmazı. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında hayalim dediği başladığı bu proje olmazsa olmaza doğru gidiyor ve gelecekte de mükemmeliyet merkezleri olarak yerlerini alacak buralar. E, rakamların büyüklüğüne baktığımız zaman yani sanki iyi ki yapmışız diyoruz. Çünkü düşünün, beş milyon üzerinde kişi sadece bu sürede yeni kurulmasına rağmen ayaktan sağlık hizmeti aldı. Bu şu demek, Avrupa'daki birçok ülkenin nüfusu demek, e, bir Ankara ilinin nüfusu demek.
Sadece şu anda iki yıldan bahsediyoruz aslında.
Bir de pandemi dönemine rağmen yapıldığını düşünürsek bunların, bir de biliyorsunuz bu kampüse hiçbir hastane kapatmadan sıfırdan kuruldu. Bunları da eklediğimizde bu ikinci yıldaki rakamları konuşuyoruz. Bunun üçü, dördü, beşi bence dudak uçuklatacak ve dünyada Türkiye olarak sağlıktan kendimizi her geçen gün bahsettiriyoruz. Bu merkezler sayesinde muhtemelen biz idol olma, ülke olma yolunda ilerleyeceğiz gibi gözüküyor. Gelecek muhtemelen sağlığın geleceği bu topraklarda yazılacak ve şehir hastaneleri de buralar için ideal merkezler olacak gibi gözüküyor.
Keza sohbetimizde çok güzel örnekler de vermiştiniz. Diğer e, ülkelerden gelenler buraya hayran kalmıştı sanırım.
Evet. Şimdi birçok ülke e, heyetler gönderiyor. Her hafta biz bir ülkeyi neredeyse burada ağırlar hale geldik. Bugün de yine bir ülkeden heyetler var aslında. Hem ülkemizin e, sağlıkta geldiği, inşaat sektöründe geldiği ve bilişimde geldiği noktayı burada birebir görüp yerinde tespit ediyorlar. Hem eğitim için doktor göndermek istiyorlar hem de benzer tesislerin kendi ülkemizde, kendi ülkelerinde kurulması için girişimlere vesile oluyor bu hastane. Bu hastane vesilesiyle birçok ülke aslında kendi ülkesinin sağlık yapılanmasını bizden talep eder hale geldi. Ee, onların geldiklerindeki hayranlığı gözlerinden okumak bence ayrı bir onur. Ee, ben şu ana kadar bizi ziyarete gelen Avrupalı ve dünyanın birçok ülkesinden ziyaretçinin e, sağlığı dikkate aldığımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın bir ayrıcalık olduğunu hissettiklerini gözlerinden okuyabiliyorum ki bunu defaatle ifade eden e, şeyler oldu, ziyaretçiler oldu. E, geçen hafta Hollandalı bir ekip buradaydı. E, şey dediler, ya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın e, bir ayrıcalık olduğunu ifade ettiler. Hatta hani vatandaş olmak galiba e, bir ayrıcalık ve e, bu konudaki istek ve arzuları e, kendilerince de ifade edildi. Bir de burayı sadece sağlık kompleksi olarak düşünmeyin. Burası bir eğitim yuvası. elli altı tane eğitim kliniği var ve bu kampüsler sayesinde bizim çok sayıda uzman hekimimiz yetişecek. Şu an uluslararası anlamda buradan eğitim alan doktorlar var.
E, Afrika'dan, Avrupa'dan, dünyanın birçok ülkesinden e, şu an burada yetişmek için, eğitim için gelmiş e, uzmanlık öğrencileri var. Ve katlanarak büyüyen sağlık ordusunun da temelleri burada atılıyor. Burada çalışan e, ekibimiz yaklaşık on bin kişi. Bu on bin kişi de aslında hastaneyle birlikte sağlıkta da ikinci yılları. E, demek ki bu şu, onlar da büyüyecek, hastanede büyüyecek, sağlık anlamında tarih yazacak bir merkezdeyiz şu an. İnşallah hep birlikte güzel haberlerini takip edeceğiz bu merkezin.
Çok teşekkürler. İnşallah Nurettin Bey'e paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve evet, dediğimiz gibi iki yılda aslında e, oldukça güzel başarılara imza atmış bir hastaneden bahsediyoruz. Ve bugün de ikinci yıl dönümü diyelim ve sözü size bırakalım.